Bir zamanlar setlerin aranan yüzüydü. Alkışlar içinde yürür, kameraya güvenle bakardı. Ama şimdi o sahne, İstanbul Adalet Sarayı'nın soğuk salonları. Rol değil, gerçek, replik değil, yeminli ifadeler. Ozan Güven ile Deniz Bulutsuz'un gecenin gölgesinde başlayan ve dört duvar arasında şiddete dönüşen hikayesi bugün yargının kaleminden son satırını aldı. Mahkeme, kasten yaralama suçundan Ozan Güven'i 1 yıl 15 ay hapis cezasına çarptırdı. Hürriyeti kısıtlama ve hakaret iddialarından ise beraat etti. Deniz Bulutsuz ise üzerine atılan basit yaralama suçundan temize çıktı. Bu dava yalnızca bir kavganın değil, bir toplumun kadına şiddete karşı nerede durduğunun da aynası oldu. Çünkü mesele sadece bir oyuncunun düşüşü değil. Mesele sevgi adı altında kırılan kemikler, susturulan çığlıklar, yitip giden güvenler. Ozan Güven artık bu kararla anılacak ve Deniz Bulutsuz sadece bir eski sevgili değil, susturulmamış bir kadın sesi olarak hafızalarda kalacak.